Sen şimdi toplumun karşısına geçiyorsun. Diyorsun ki İslam gelecek, dertler bitecek. İslam gelince şöyle olacak, böyle olacak. Tamam. Şu İslam ekonomiyi nasıl düzeltecek? Hele bir anlat bakalım. Biri bana dediği zaman ne diyorum? Hıkmık mı ediyorum? Yoksa gerçekten benim şu anda bu kadar faizin, haksız kazancın yerle bir olduğu bir zamanda benim alternatif sunabileceğim ve gerçekten İslam'ın adalet anlayışını yansıtan bir ekonomi modelim var mı? Var mı? Bunu söyleyebiliyor muyum? Söyleyemiyorsam sadece slogan atmakla olmuyor. Yaşıyorsun bir memlekette, şurayı şurayı başka yere gitmeye gerek yok. Ev kiraları olmuş 4 bin lira, 5 bin lira, 6 bin lira. Geçen 4 bin dedim de hoca dedi, bir arkadaş dedi ki talebe, o da evlenecek. Hocam ne 4 bini ne 4 bini dedi. Acısı var demek ki. Bu kadar kiraların arttığı bir yerde sen bir davetçi olarak hiç mi bunu konuşmayacaksın? Hiç mi bunu söylemeyeceksin? Ya bu kadar haksızlık, bu kadar hukuksuzluk, bu kadar sıkıntı var. Çörek otunun faydaları. Çörek otunun faydaları ben ne diyeyim ki sana? O çörek otunun faydası olsaydı bu beyin biraz çalışırdı. Beyin çalışmıyorsa demek ki bir problem var.